Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz on dokuz Haziran iki bin yirmi beş Perşembe'yi gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Tüm e, başlıkları birazdan sizlerle paylaşacağız. Paylaşmadan yayınlarımızı o beğeni tuşuna basarak izlemeye başlarsanız bizleri mutlu edersiniz. Sizlerin bu desteğinize de ihtiyacımız var. Bazen hatırlatma gereği duyuyoruz. Şimdi bugün e, neleri konuşuyoruz sizlerle? Başlıklarımız neler? İsrail ve İran savaşı Gazze'yi unutturdu. Evet, bu sözler bir Alman medyasına ait. Yayınladıkları gerçekten çok önemli bir haber var. Onu sizlerle paylaşacağız. Yine Almanya'da erken emeklilik artık e, sona mı yaklaşıyor? Gerçekten Almanya Merkez Bankası'nın hükümete sunduğu bir rapor ortaya çıktı. Tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Yine Almanya'ya Afrika'dan gelen bir sıcak hava dalgası var. Özellikle hafta sonuyla alakalı uzmanlardan çok önemli uyarılar var. Son olarak Avrupa'da yaşayan Kayseriler gittikleri memleketlerinde Kayseri esnafı tarafından güllerle karşılandı. Bir tören düzenlendi onlar için. Bu töreni de sizlerin ekranlarına getireceğiz. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. İsrail-İran savaşı dünya gündemini meşgul ederken Gazze'deki insanlık dramı derinleşmeye devam ediyor maalesef. Hastaneler dolup taşıyor. Tabii o olan birkaç hastane artık kaldıysa onu da vurgulamak gerekir. İnsanlar açlık ve bombardıman arasında hayatta kalma mücadelesi veriyor. Birleşmiş Milletler dahil birçok kaynak yardım konvoylarının büyük ölçüde azaldığını ve Gazze'nin sistematik olarak açlığa mahkum edildiğini bildiriyor. İsrailli insan hakları örgütleri ve sağlık çalışanları da dünya Gazze'yi unuttu diyerek çaresizliğe dikkat çekiyor.
Tüm dünyanın dikkatini İsrail ile İran arasındaki savaşa çevirdiği bir dönemde Gazze'deki insani kriz derinleşiyor. Hastaneler yetersiz, insanlar açlıkla mücadele ediyor ve yüzlerce kişi her gün hayatını kaybediyor. Almanya'nın en büyük haber portallarından Tagesschau, Gazze'yi gündeme taşıdı. İsrailli İnsan Hakları Örgütü B'Tselem'in sözcüsü Shai Parnes, İsrail dünyanın dikkatini başka bir cepheye kaymasını fırsat bilerek Gazze'deki savaş suçlarını sürdürüyor açıklamasıyla duruma tepki gösterdi.
El Şifa Hastanesi Direktörü Doktor Muhammed Ebu Silmiya, her gün onlarca ölü ve yaralıyı hastaneye kabul ettiklerini ancak artık dünyanın bunu görmezden geldiğini söyledi. Ebu Silmiya, Gazze'de savaş, soykırım ve sistematik aç bırakma devam ediyor. Dünya Gazze'yi unuttu dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de İsrail'e yardım konvoylarının geçişine izin verilmesi yönünde çağrı yaparken son altı günde sadece yedi yüz yardım tırı geçebildi. Savaş öncesi tek günde bu sayıya ulaşan konvoylar artık haftalık hale geldi diye konuştu.
Evet değerli izleyicilerim, Alman medyasında yer alan önemli bir haberdi. Ee, özellikle İsrail sivil toplum kuruluşlarından da Gazze ile ilgili e, tabii bu tarz bir açıklamayı e, Alman medyasında görmek önemli. Tabii şöyle bir soru var. E, orada da geçen, haberde de geçen e, böyle bir ifade var. Dünya Gazze'yi unuttu. Özellikle bu İsrail-İran savaşı sonrası, İsrail'in İran'a yaptığı saldırı ve sonrasında İran'ın verdiği karşılık sonrası. Peki ben de size şu soruyu sorayım. Dünya Gazze'yi hiç hatırladı mı ki? Gerçekten Gazze'de on binlerce insan hayatını kaybederken, çocuklar öldürülürken, kadınlar, hamile kadınlar ya da yeni doğum yapmış kadınlar kucaklarında bebekleriyle öldürülürken dünya Gazze'yi hatırladı mı? O zaman da hatırlamadı maalesef, bugün de hatırlamıyor. Orada insanlar bir lokma ekmek için maalesef yaşam savaşı veriyor ve çocuklar açlıktan ölüyor. Yani e, iki bin yirmi beşin dünyasında Gazze'de çocuklar açlıktan ölüyor. E, onun için hani dünya Gazze'yi unuttu. Maalesef dünya Gazze'yi hiç hatırlamadı. Oradaki o katliamı hiç görmedi. Hala da görmemeye devam ediyor. Şimdi Almanya'da Merkez Bankası'ndan önemli bir açıklama var. Almanya Merkez Bankası'nın emeklilik yaşıyla ilgili yaptığı öneri tepki çekti. Bundesbank erken emekliliği sorumlu tutarak emeklilik yaşının yükseltilmesini ve erken emekli olanlara uygulanan maaş kesintilerinin artırılmasını önerdi. Ancak milyonlarca kişi zaten sağlık sorunları ve işsizlik nedeniyle erken emeklilik yolunu seçiyor. Yükselen enflasyon ve yaşam maliyetleri altında ezilen emekliler için bu öneri adaletsizliğin yeni bir boyutu olarak değerlendiriliyor.
Almanya'da milyonlarca emekli yükselen hayat pahalılığı ve artan enerji maliyetleriyle boğuşurken, Almanya Merkez Bankası Bundesbank emeklilik reformu için tartışmalı bir öneri sundu.
Raporda emeklilik sisteminin zorluklarının temel sebebinin çok erken emeklilik olduğu iddia edilerek emeklilik yaşının daha da yükseltilmesi gerektiği savunuldu. Almanya Merkez Bankası sistemin yükünü hafifletmek için insanlar daha geç emekli olmalı diyor. Bundesbank raporunda dikkat çeken bir diğer nokta ise erken emekliliğe getirilen kesintilerin yetersiz olduğu yönündeki eleştiri. Raporda altmış üç yaşında emekli olanlar için uygulanan aylık yüzde sıfır virgül üçlük kesintilerin artırılması isteniyor. Oysa çoğu kişi sağlık sorunları ya da iş bulamama nedeniyle erken emekli olmak zorunda kalıyor. Almanya Merkez Bankası'nın önerisi sonrası hükümetin atacağı adımlar merak konusu oldu.
Unser Land, Deutschland, braucht diesen Erfolg.
Evet değerli izleyicilerim, altmış üç yaşındaki emeklilik giderek Almanya'da daha çok e, zorlaşacak gibi. Özellikle Bundesbank'ın hükümete yaptığı bu öneri, malum Almanya'da kesintili bir emeklilik var. altmış üç yaşından itibaren bazı şartları karşılayan insanlar e, emekli olabiliyor ancak kesintiyle. E, Bundesbank'ın bu önerisi sonrası hükümet e, bunu da artık gündemine de alabilir. E, erken emeklilik zaten Almanya'da e, emeklilik yaşı sürekli artıyor. Kesintili emeklilik son dönemde popüler, yüz binlerce kişi emekli e, oldu, erken emekliliği tercih etti. Kesintiyi de göze alarak, ki bunu da aslında değerlendirmek lazım. Bu kadar insan kesintiyi de göze alıp neden emekli olmak ister? Almanya'daki belki çalışma koşullarını da değerlendirmek gerekir. Ancak görünen e, o ki artık bu da giderek daha da zorlaştırılacak. Şimdi yaz sezonunun başlamasıyla Avrupa'daki Türk vatandaşlarının sıla yolculuğu da başladı yavaş yavaş. Ee, uçakla gidenler, özellikle çocuklar okula devam etmeyenler yavaş yavaş izinlerine başladılar. Kayseri yazın ilk gurbetçilerini Kayseri Havalimanı yeni terminalinde törenle karşıladı. Vali ve belediye başkanının da yer aldığı karşılama töreninde çiçekler, halk oyunları ve memleketinize hoş geldiniz pankartları yer aldı.
Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte Türkiye'ye gelişler yoğunlaştı. Kayseri Havalimanı'nın yeni terminalinde Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden gelen Türk vatandaşlar çiçekler, halk oyunları ve müzikle karşılandı.
Güzel, değişik bir organizasyon. Memnun olduk, sevindik. Yani ülkemize inince içimiz tabii ki özlüyoruz.
Özlediniz mi?
Senede bir gelsek de özlüyoruz yani.
Karşılamaya Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, Avrupa Türkleri Kayserililer Birliği, Avrupa Türkleri Kayserili İş İnsanları Derneği temsilcileri ve çeşitli oda başkanları katıldı.
Bugün şehrin valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı, Ticaret Odası Başkanı, Esnaf Odası Başkanı, Esnaf Kefalet Odası Başkanı, MÜSİAD Başkanımızı gördük. Yeraltı çarşımız.
Lokantacılar Odası Başkanımız. İşte medya mensupları, basın mensuplarımız. Hep beraber sizlere, sılanıza, memleketinize, baba ocağınıza, ana ocağınıza hoş geldin demek için buraya geldik.
Vali Gökmen Çiçek de yaptığı konuşmada gurbetçilerin gelişinin şehirde ayrı bir sevinç ve hareketlilik oluşturduğunu belirterek, "Sizler geldiğinizde Kayseri çiçek açıyor, giderken arkanızdan bir hüzün kalıyor" dedi.
Sizler Kayseri'ye geldiğinizde yazın geldiği nasıl iklimsel olarak oluyorsa, ağaçların nasıl çiçek açması oluyorsa şehir ayrı bir çiçek açıyor. Siz gidince de sonbaharın yaprakları dökmesi gibi şehirde bir hüzün oluyor. Evlatlarınızda, burada bıraktığınız akrabalarınızda, amcaoğullarınızda, amca çocuklarınızda bir hüzün oluyor. Bizlerde bir hüzün oluyor.
Uzun süredir memleket özlemi çeken Avrupa'daki Türk vatandaşlar, terminal binasında açılan "Memleketinize hoş geldiniz" pankartı ve karşılamadaki içten atmosferle duygusal anlar yaşadı.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok memnun kaldık. kırk altı seneden beri ilk kez öyle bir karşılama oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gurur duyuyoruz vatanımız için.
Protokol üyeleri misafirlerle yakından ilgilenirken karşılamada birlik ve beraberlik vurgusu öne çıktı.
Memleketinize, baba ocağınıza, ana ocağınıza hoş geldin demek için buraya gel.
Evet, gerçekten çok güzel bir gelişme, güzel düşünülmüş bir e, tören. Kayseri'de vali ve belediye başkanının Avrupa'dan gelen Türkleri bu şekilde karşılaması diğer şehirlere de umarız e, bu noktada örnek olur. Çünkü onların ilk vatanlarına o kavuştuğu ilk anlarda bu tarz bir e, karşılama onları muhakkak ki sevindirecektir. E, ancak e, tabii aynı güzel uğurlamayı Türkiye'de izinlerini geçirip dönerken de görmek ister diye tahmin ediyorum Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları. Özellikle Türkiye'deki esnaf da e, Avrupa'daki Türklere karşı fiyat ayarlarını yüksek tutmasınlar. O fiyat ayarlamalarını e, onlara karşı bu noktada e, daha makul e, davranmalarında e, bekleriz. Bunu da buradan biz de dillendirmiş olalım. Şimdi Almanya bu hafta sonu Afrika'dan gelen sıcak hava dalgasının etkisi altına giriyor. Bazı bölgelerde otuz beş dereceyi aşacak sıcaklıklar beklenirken uzmanlar bu yazın sadece sıcak değil, aynı zamanda uzun sürecek kuraklık ve su sıkıntısı açısından da zorlu geçeceği uyarısında bulunuyor. Özellikle çocuklar ve yaşlılar için ciddi sağlık riskleri doğurabilecek bu hava dalgası yaz mevsiminin sert yüzünü göstermeye hazırlanıyor.
Almanya hafta sonu kavurucu Afrika sıcaklarının etkisi altına girecek. Alman Meteoroloji Dairesi hafta sonu itibarıyla ülke genelinde sıcak hava dalgasının etkili olacağını duyurdu. Açıklamada Kuzey Afrika'dan gelen sıcak hava akımı sayesinde sıcaklıkların otuz derecenin üzerine çıkacağı, bazı bölgelerde ise otuz beş dereceyi aşabileceği bildirildi. Meteorolog Christian Herold özellikle Güneybatı Almanya'da buhar etkisiyle bunaltıcı günlerin yaşanabileceğini belirtti. Öte yandan uzmanlar Almanya'da yaz mevsimi tüm sıcaklığıyla başlarken bu yazın çok daha zorlu geçeceği konusunda uyarıyor. Aşırı sıcaklıklar, uzun sürecek kuraklık ve buna bağlı su kıtlığı tehlikesi hem insan sağlığı hem doğa hem de ekonomi için ciddi riskler oluşturabileceği kaydediliyor. Ayrıca sıcak hava çocuklu aileleri de yakından ilgilendiriyor. Almanya'da yayınlanan yeni bir rapora göre sıcaklıklar otuz dereceyi geçtiğinde çocuklarda sağlık sorunları yaşanma riski dokuz kat artıyor. Özellikle okul çağındaki çocuklar ve bebekler sıcak hava nedeniyle ciddi risk altında. Bu konuda ailelerin de dikkatli olması isteniyor.
Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yayın bültenimizin sonuna kadar bizleri takip eden izleyicilerimize de ayrıca teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.